Herkese merhabalar. Bu kısa videomuzda gri bölge nedir bunu öğreneceğiz. Gri bölge işleme giriş için uygun olmayan bölgeyi temsil eder. Peki neden? Gri bölge içerisinde risk kazanç oranı düşüktür. Formasyon oluşumları tamamlanmamıştır. Dolayısıyla kritik destek veya direnç bölgeleri kırılmamıştır veya onaylanmamıştır. Bu yüzden gri bölgeler içerisinde işleme girmek risk oranı yüksek olduğu için uzun vadede kazanç oranımızı düşürebilir. Dolayısıyla bir fiyat grafiğine baktığımızda gri bölgelerin nerede olduğunu anlarsak bu bölgeler içerisinde işlem yapmaktan kaçınabilir. Dolayısıyla kaybettiğimiz işlem sayısını düşürerek kazanç oranımızı arttırabiliriz. Öncelikle gri bölgenin anatomisinden başlayalım. Genellikle teknik analiz kitaplarında bir fiyat hareketi bu şekilde temsil edilmektedir. Ancak gerçekte bir fiyat A noktasından B noktasına giderken bu şekilde hareket eder. Gördüğümüz gibi fiyat dalgalanmaları arasında direkt bir yükseliş yerine belirli geri çekilme veya düzeltme periyotları vardır. Bu düzeltme periyotları içerisinde fiyat formasyonları oluşur. Mesela buradaki örneğimizde öncelikle bir bayrak formasyonu, ardından bir ikili dip formasyonu ile birlikte düzeltme süreci tamamlanmıştır. Bu düzeltme süreçlerine aynı zamanda konsolidasyon periyodu deriz. Konsolidasyon periyotları gri bölgelerdir. Konsolidasyon periyodu içerisinde işleme girmek daha fazla risk içerir, risk kazanç oranı düşüktür ve özellikle trend takibi stratejileri için uygun bölgeler değildir. Örneklerimize bir bakalım. Bu örneğimizde Euro dolar grafiklerine bakıyoruz ve gördüğümüz gibi tekrardan fiyat A noktasından B noktasına ilerlemekte. Birinci yükseliş dalgamız başladıktan sonra fiyat az önce öğrendiğimiz konsolidasyon periyoduna geçmektedir. Yani bir fiyat formasyonu oluşarak tekrardan alıcılar güç toparlıyor ve genellikle fiyat konsolidasyon periyodu içerisindeyken trendsiz bir şekilde ilerlemektedir. Buradaki örneğimizdeki fiyat hareketine baktığımızda da aynı bu şekilde. Bu bölgede gördüğümüz konsolidasyon periyodunda aslında bir bayrak formasyonu oluşuyor. Bu noktada gri bölge bu formasyonun tam olarak oluşum bölgesi. Yani bu bölgenin tamamı. Gri bölgelerimize bu şekilde kutucuklar halinde bakarak daha net görebiliriz. Fiyat şu anda taralı bölgedeki direnç seviyesini kırana kadar gri bölgededir. Yani işlemsiz bölgededir. Bu bölge içerisinde gördüğümüz gibi fiyat hareketi temiz görünmemektedir. Genellikle zirveler ve dipler rastgele oluşmakta. Hem alıcılar hem de satıcılar arka arkaya stop olmaktadır. Bunun sebebi fiyatın konsolidasyon periyodunda olmasıdır ve aslında formasyon oluşum sürecini hala tamamlamamış olmasıdır. Akıllı bir yatırımcı bu grafiğe baktığında öncelikle formasyonun direnç seviyesini belirler. Ardından formasyonun içerisinde değil, formasyonun kırılımıyla birlikte tam olarak şu noktada işleme girerdi. Bu sayede elde edilecek kazanç oranı formasyon içerisinde elde edilebilecek kazanç oranından çok daha fazladır. Hızlıca göz atmamız gerekirse formasyon içerisindeki fiyat hareketi mum başına sadece 4 pip olmasına rağmen ve en uzun fiyat aralığı formasyonun başlangıcından en dip noktasına kadar 30 pip olmasına rağmen Formasyonun kırılımı ile birlikte işleme girdiğinizde elde edebileceğiniz kar seviyesi 60 pip. Yani formasyon içerisindeki en uzak mesafenin bile iki katı oranındadır. Genellikle çoğu fiyat hareketi bu şekilde bölgeler arasında hareket eder ve bu bölgeler içerisinde fiyat formasyonları oluşur. Birinci örneğimizde A noktasında dip oluşturan fiyat B noktasında zirve oluşturmuştur. Gördüğümüz gibi zirve oluşturduğunda da aslında burası bir gri bölgedir. Yani işlemsiz bölge. Bu noktada sadece önceden açılmış alış yönlü işlemlerin kapatılması tavsiye edilir. Yeni bir işleme girmek içinse yeni oluşan formasyonun kırılması beklenir. Buradaki örneğimizde bir üçlü tepe formasyonu oluşmuştur. Üç tepeyi oklarla görebiliriz. Aşağı taraftaki beyaz çizgi ise bu formasyonun kırılım seviyesini göstermektedir. Gördüğümüz gibi bu örnekte de formasyon içerisinde en geniş aralık 12 pip değerindeyken formasyonun kırılımı ile birlikte satış yönlü bir işlem girildiği takdirde sadece birinci dalgadan 27 pip, dalganın tamamını beklersek de neredeyse 91 piplik kar elde edilebilirdi. İkinci örneğimizi de tekrardan kutuyla göstermemiz gerekirse tam olarak bu aralık gri bölge olarak görülmekte ve az önce çizdiğimiz destek bölgesinin kırılımıyla birlikte, yani tam olarak şu noktada açığa satış yönlü işlemler girilebilirdi. İşte siz de bu şekilde fiyat hareketlerine bölgesel olarak bakarsanız ve gri bölgelerin içerisinde oluşan formasyonları takip ederseniz sadece formasyonların kırılımıyla birlikte işleme girerek kazanç oranınızı arttırabilirsiniz. Aklınıza takılan herhangi bir konu olursa bize her zaman AMarkets iletişim kanallarımızdan ulaşabilirsiniz. Kazançlı günler dileriz.